Yunus'un bir anlamı var. Bu aslanın bir anlamı var.
O dönemde bizim arkeolojide kazım yapmış bizim Kerim, biliyor mu?
Tabii tabii arkeolog ya.
Evet.
Ha, ha.
Biliyor biliyor.
O arkeolog değil, o kazı alanında
Kerim milattan önce 5.
2100 yıllık değil mi o?
ameledir o.
Bak, o aslan, bu da
Başkanım 2100 yıllık değil mi o?
Bu ne?
bizim Anadolu Selçuklu'dan kalma bu Divri Ulu Camii'nin kapı taktağı falan vardır ya.
Ha. Evet, evet.
Anadolu ejderi, Anadolu aslanı diye geçer. Bu da yine o dönemden kalma üç boyutlu hali tabii.
Hünkâr gel şeydeyiz, musluklar
Çeşme ağzı değil mi?
Bu çeşme ağzı. Bir şekilde bir havuzun ya da bir yerin bu akar şeyi, çeşmesi.
Fıskıyla.
Ama bunun özelliği işte o
Bu kaç yıllık başkanım?
Anadolu Selçuklu.
da Anadolu Selçuk işte. Bu da 1000 yıllıktır.
Anadolu Selçuklu dönemi.
Binli yıllara
9.
800 şey, envanter numarası yapmışlar.
Yok, bunlar envanter numaraları.
Yok yok, anladım, envanter numarası.
Ama bu bizim işte tam bu bizim kültür işte bereket
Evet.
Aradan yüzyıllar geçti ya.
sembolü.
Sen ne anlarsın?
Bereket sembolü, şans sembolü.
Su ayarı yapışmalar ne var öncesinde.
Bak bunlar da mesela dünyadaki ilk sıcak soğuk su
ayarı yapan.
şeyleri, bataryalar, musluklar, şunlar. Bunlar da hep şeyde kullanılmış. Sarayda kullanılmış. Şeyde Topkapı Sarayı'nda şunların birebir aynısı var. Bunun aynısı var mesela. Bu Harem dairesinde bu var.
Tabii motor bulunduktan sonra değil mi? Çünkü hani suyun motorla gelmesi lazım.
Ya yok, suyu şey yapıyorlar.
Yoksa cazibeyle mi geliyor?
Mahzenlerde, yüksek yerlerde depoluyorlar.
Basınç.
Hmm.
Oradan basınç elde ediyorlar.
Ha, basınç.
Motor yok.
Motor yok. Hı.
O zaman motor yok. İşte su kaynağı tabii İstanbul her zaman su yönden zayıftı. Su yoktu. İşte bize işte o Terkos'tan geliyordu. Birkaç tane daha böyle evet.
Sarnıçlarla getirip şeylere depolayıp oradan da
O ta Roma döneminden kalan o şeylerle işte hep o su yollarıyla gelmiş
su kanallarına.
Evet. Evet.
İstanbul'a sular. Ya da yağmur sularını toplamışlar.
Evet.
Şunlar mesela işte o sıcak soğuk su sistemleri. Bunlar da farklı,
Başkanım bu Melen projesiyle İstanbul'a su getirilmesi doğru mu sizce?
başka şans yok.
Şişiriyorlar ama şehri daha çok yani.
Yani eğer o su gelmezse zaten İstanbul
Bitik.
susuzluktan kırılır.
Daha iyi nüfus azalır işte yarı yarıya iner.
<laughs> İşte biz en son Ömer abiyle beraber haber yaptığımız zaman %18'lerde %19'lardaydı.
Tabii.
Sonra
Yani 8 puan daha düşseydi İstanbul'da su
Bitmişti.
Tabii.
yoktu yani.
Biz hesapladık 23 Şubat'ta bitiyordu.
Evet.
Yani
Bitiyordu.
Çünkü abi düşünsene 10
eğer evet.
Evet.
milyonluk su olsa 10 milyon kişi insanı barındırır burada.
Tabii. Tabii.
Ama bu İstanbul'un sorunu kuraklıkla da alakalı değil. Yani İstanbul'un suyu yok. Su
Su yok.
zaten hep toplama.
kaynaklarımıza sahip değiliz. Suyu toplayamıyoruz. Yağmur suyunu toplayamıyoruz.
Tabii.
Çok fazla kayıp var.
Nüfus var bir de.
Üst üste üst üste bir de buna göç eklendiğinde İstanbul susuz bir şehir.
O gün başkan çatılardan suyu işte sistem yapıp toplamak lazım dedi. Bakanlık kanun maddesi çıkarttı 10 gün sonra.
Evet.
Evet.
Bir
Öyle mi?
Evet.
hafta sonra kanun çıktı ama
Çok güzel.
Vay.
yeni projelere, mevcut olan
Hmm.
Yeni yapılan,
projeleri de eklenmesi
Bence
evet, yeni yapılan yerler.
lazım.
İstanbul'un nüfusunun azaltılması lazım. Öyle politika
Evet.
Bunu Kenan Bey
güdülmesi lazım yani. Belki en az yarı yarıya inmesi lazım.
Biz onu da yani
Kuyuları
Ya bir şey söyleyeyim mi?
İstanbul'a
projesi.
Sivaslı hangisi var ya?
alternatif olabilecek yeni şehirler yaratmadığımız sürece
Ali abi.
Tabii.
İstanbul'un
Sivaslılar,
Olmaz.
Ali abi.
Kastamonulular.
çevre sorunu olacak, su
Sivaslı hangisi?
Malatyalılar öncelikle
sorunu olacak, ulaşım sorunu olacak,
Ananın başı, tanrının başı.
Aynen.
olacak da olacak yani.
Ali abi Sivas.
Var ya, yemin ediyorum.
Görmeden alıyorum bak. Çektim her kitap
Tam bak şöyle hakikaten.
Vay.
Ali abi bak mesela
Kaç tane musluk vardır burada? Tahmin.
Herkes abi.
bunlar da stilize meydan çeşmeleri bunlar da.
Dünya Ömer abi, sana yine
Ha.
Buradan böyle geliyor.
çok kısa verdiğim misyon düşün.
Meydan çeşmesinde burada ellerini yıkıyor.
Detayları anlatacağım ben.
Bunun bir örneği şeyde vardı. Ben en son Şam'da orada Emevi Camisi vardı o.
Meşhur.
Hmm, hmm.
Burada 4 tane vardı.
Yani Cuma'nın namazı kılacaktık ya.
Aa, cuma namazı kılamadığımız.
Bundan 4 tane vardı.
Cuma namazı kılamadığımız yer.
He.
Ömer abi kılacak orada.
Bunların orada kullanımını gördüm ben. Böyle yapıyor. Buradan su akıyor. Burada işte insanlar su içiyor. Elini yüzünü yıkıyor. Bunlar da o dönemde kalma. Yine bunlar da Anadolu Selçuklu döneminde.
Şimdi siz gittiğinizde her yerde bunları nasıl topluyorsunuz? Mesela diyelim ki Fas'a gittiniz değil mi? Böyle dolaşıp topluyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl denk mi geliyor?
Yurt dışından yalnızca Suriye'den topladım.
Hmm,
Getirmek mesele olabilir.
Suriye'ye gittim geldim.
tabii.
Orasının kültürü bize yakındı ama Irak'tan çok gelmedi. İran'dan geldi. İran. Mesela bak şu İran musluğu.
Acem musluğu.
Evet.
Ha,
Şu mesela İran musluğu.
Vay, tabanca gibi vallahi. Ömer abi.
Hatta böyle üzerinde mühürler de var. Bu İran musluğu.
evet.
Bu Ömer abinin evi de bundan var.
O tahminen kaç yıllık bu?
Muhtemelen bu fıçı.
Ha, fıçı.
Bu en az 400 yılı vardır. 400.
Fıçı şey ama değil mi?
Peki Roma vardı galiba başkanım. Ben onu
Tabii tabii. O.
Gösterdi onu. Ayasofya'nın muslukları da var burada.
ha, gösterdi mi?
2100 yıllık vardı bir tane.
Bak mesela bu da ya Bizans ya da Roma.
Bu ne? Hmm,
Bizans da olabilir bu. Şurası kaybolmuş ama yine o dönemde kullanılan bir musluk.
Çok eski bir meslek.
Şimdi
Ejderbaşı vardı galiba.
biz baktığınız zaman bu işin yeni versiyonunu biz temsil ediyoruz şu anda.
Onu gördüm.
Bu firma bunları yapıyor.
hmm,
Açma kapama sistemleri benim sektörümde
hmm, hmm,
Bu sefer artık elektrikli ama değil mi?
bunu tabii yani teknoloji değişti, sensörler var, teknoloji girdi, kumanda
Sensörlü. Tabii.
hmm.
sistemleri artık telefonla kumanda edilecek sistemler var ama bizler hele benim derneğim tamamen bu konu üzerinde çalışıyor, temsil ediyor ve bu bizim işte kadim dediğim işte binlerce yıldır süre gelen bir sanayi geleneği esasında. İşte en eskisi yine bu bizim topraklarımızda yapılmış Bu Anadolu'dan çıkma.
Hı.
Hatta Adıyaman taraflarından geldi bu.
Aa, Adıyaman mı?
Adıyaman demeyin başkanım ya.
Gel gel.
Gel.
Gel biraz daha sabahleyin Gerger turizme rastladık.
Eyvah, Gerger musluğu. Taylan Büyükşahin bunu yayınlamalı.
Evet.
Gerger musluğu.
Oralardan çıkmış bir ürün bu.
Kenancığım görüyorsun Komagene musluğu.
Yani o dönemde de varmış teknoloji yine bu topraklarda. Belki farklı bir millet yapmış ama bu Anadolu'nun işte bu maden sanatında ne kadar üst seviyelere geldiğini gösteriyor.
Evet. Hı. Olduğunu gösteriyor.
Bu dönemde Avrupa'da hiçbir şey yok yani. Hiçbir zanaat yok.
Kaç bin parça var burada musluk?
Kenancığım görüyorsun değil mi? Koken Avrupa'ymış.
1500 müydü kayıtlı? 1000 küsür, 1200 zannedersem.
Toplam sizin buradaki müzedeki parça sayısı 5000 küsur müydü? Ne kadar?
Ya bunlarla beraber 5000'in üzerindedir.
5000'in üzerinde.
Evet.
İlk, kaç senede topladınız bunu? Bu parçaları?
15 seneyi geçti.
15 senede 5000 küsur parçayı bir araya getirebildiniz. Zaten müze tarafı daha da bir renkli.
Evet.
Bu bir musluk, iki mutfak malzemeleri üzerine kurulu bir müze.
Evet. Evet.
Bunu dışarıdan gelince
Bir de kapı taktağı ve anahtarlar var. Onları da henüz çıkartmadım.
çıkarma. Onlar bu şeyin şu anda saydığınız paketin içerisinde değil.
Onları eşiniz topluyor değil mi?
Onlar bizim hanımın şeyleri.
Koleksiyoneri eşiniz de. Eşiniz hanımefendinin de.
Hemşerim hoş geldin.
Eyvallah, geç geldin.
Metin.
Metincim gel.
Aha.
Komagene. Metincim Komagene musluğu bak.
Nereden çıkardın onu?
Komagene musluğu.
Pardon, görmüyorum.
Burası
O 15 senede burayı bu hale getirebildiniz.
evet 15 senede.
Harika.
Ama ilk benim koleksiyonum buydu.
İlk parçası musluk muydu? İlk koleksiyon musluklardı.
Evet, ilk musluk. Çünkü şöyle, ben bir tane bir kitap elime geçti. El Cezire denilen bu dünya üzerindeki ilk, evet, bu işte o işte El Cezire'nin o kapı takta Divrim Camisi'nin o kapısını tasarlayan o dönemin hükümdarının mühendisi bir kitap yazıyor.
Hı. Aynı Mezopotamya. Hı. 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 Hı.
O kitabında işte ilk musluk çizimleri var. Dünya üzerindeki ilk çizimler, mühendislik çizimleri, otomatlar, otomasyonlar.
Hı.
Onu ben alınca ya dedim ki bu bizim yaptığımız ürünlerin aynısı. Sonra işin içine girince bir de eski ürünler anlamında Türkiye inanılmaz bir zenginliğe sahip.
Kesin.
Sonra başladım bunu ufak ufak.
İlk
Harçlığımı biriktirerek diye.
5000 eser var yani.
5 parça şey var.
Parça. Ya fabrika içerisinde müze çok değerli bir şey.
İlk startı da
Yani hakikaten.
Şimdi bu arkanız mesela o kadar kıymetli ki. Burada saray ve Yeniçeriler var. Şimdi böyle bir kap bulabilmeniz için en az 10.000 tane bakır elinizden geçmesi lazım.
Hı.
Yani 10.000'de bir ihtimalde bu kadar nadir ürün
Bunlar kullanılmış yani.
bulabilirsiniz. Onun da sebebi şu. Mesela bu sadrazamdı galiba. Bir şunu ben yapmıştım.
Şekerden dakika.
İkinci Mahmut dönemindeki padişahın sadrazamının şeyi, sahanı.
Vay be. Sadrazamın yemek yediği
Sahan.
Evet,
sahan.
Sahan hediye.
sahanı.
Vay be.
İşte Yeniçeriler ve saray eşyaları çok nadir. Yeniçeriler işte 2. Mahmut'la beraber katlediliyor. Bütün eşyaları Yeniçerilerin işte bakırları varsa eritiliyor, eşyaları yakılıyor.
Ha,
Tarihten silinmeye çalışılıyor. O yüzden Yeniçeri eşyalar.
Neden öyle oldu?
bulunamıyor.
İkinci Mahmut döneminde şey var ya, Yeniçeri Ocağı'nın
Bir de burada adres sistemi var. Bütün o
Evet, Yeniçeri
kaldırılması döneminde.
kapkaçta bakırcıların yazdıkları
Ocağı kaldırılıyor.
Sizin bu 5000 küsür parça içerisinde sizin için en kıymetlileri
isimler, meslekler oradan adres sistemi yapmışlar.
Öyle mi?
hangileri? Hangi ürünleri hakikaten aldığınızda, elinize geçirdiğinizde
İçeride ailenin
Evet.
evet işte bu dediğiniz ürünler
soy ağacı bile var ailesi.
İçeride mesela musluklar var.
hangileri oldu?
Tombak dediğimiz musluklar var. Yani hepsi kıymetli benim için.
Ay, böyle içinizi pırpır ettiren bir şeyler var ya.
Mesela şöyle, bizim sektörün dünya üzerindeki ilk örnekleri şudur mesela.
Siniler. Sinilerin üzerinde abi. O onun torunu, o onun şeyi falan
Bu gümüş alaşımlı bir musluktur.
Aa.
Bu çok nadir bir musluktur mesela.
küçükten imza.
Şu da mesela gümüş bir musluktur bu.
Hani Roma dönemindeki heykellerin dibine imza atıyorlar ya.
Bunlar köylerden mi?
Bronzdur ama.
Nasıl bunlar?
Yok, bunlar direkt sarayda kullanılan şu.
Yani bir de saraydan yani.
Tabii sen buraları açtın ya.
Sarayda.
Nerede biliyor musun?
İşte o Roma döneminden o semaver musluğu mesela çok kıymetli benim için.
Var mı?
Ne bileyim, hepsinin bir hikayesi var.
Yine yakalamıştık ya.
Bunları ben
Sen Ali abi yiyordun da.
İkinci Abdülhamid'in
binlerce
Ali abi yiyordu ya.
fincanını gösterdiniz.
Yok, yiyorum ya.
Ha,
o da
Kullanın.
yemiştik ya.
İkinci Mahmut'un tabağı var mesela.
Ha.
O benim için önemli. Bu
Evet.
Böyle fotoğraf alalım ya.
Yeniçerilerle aynı yerde şey yapmaya çalışıyorum onları.
800 yıl olmuş ya bu.
Tarihsel bir şeyi var esasen.
Evet.
Hepsinin çok önemli.
Yani 2. Mahmut, Yeniçeriler birbirlerini şey yapmışlar, kavga etmişler diyelim. Ya tarihe tabii o anlamda baktığınız zaman yani Osmanlı'yı Osmanlı yapan Yeniçeriler, Yeniçeri Ocağı.
1220.
Osmanlı onlar sayesinde bir yere geliyor. Sonra zaten Yeniçeriler kaldırılıyor. O Yeniçerilerin o idare edemiyor padişahlar o gücü. Sonra zaten geriye de dönüyor.
Askeri vesayet. <laughs> Tabii.
O güç kaybedince bu sefer kendi gücünü de yitiriyorlar.
Tabii.
Hani o yüzden bu hani güçlerin de birbirleriyle olan o şeyleri de çok önemli. İlişkileri de önemli.
Bugün de gündemde güçler ayrılığı, özel kurumlar,
<laughs>
Bugüne gelmiyorlar.
demokrasi, hukuk.
Oraya gel işte, oraya doğru gitti ama oraya da gelmeyelim.
<laughs> Oraya.
Başkanım böyle devam edelim mi?
Evet, edelim.
Ne?
Buralarda da musluklarımız var böyle değişik.
Bunlar daha da farklı.
Evet, bunlar daha farklı.
Ha, bu taraf da var Ali abi.
Ha bak Ömer abi, Ayasofya'nın musluğu var burada. Bunu şey yapalım.
Aa, Ayasofya. Ömer abi gel gel. Hemen <laughs> secdeye dur.
Onu yapmış.
Gösterin abi.
Ayasofya'nın musluğu abi.
Bunu yapmış.
Gerçek mi bu?
Evet.
Dur hemen.
Bunu
Vay be.
Ayasofya Camisi'ndeki o yok, şöyle oldu.
cami zamandan kalma mı bu?
Ben Ayasofya'ya
Şöyle az yukarı tutar mısınız başkanım şöyle?
bağlı koleksiyoner olduğum için bir gün baktım Ayasofya'daki şadırvanların bütün muslukları kırılmış, dökülmüş. O dönemin müdürüne dedim ki ya dedim bunları ben aslına uygun olarak değiştireyim. O da tamam dedi. Oradaki bütün muslukları ben döktürdüm. İşte bu birebir aynısı.
Kaç yıl bu?
Bu yeni. Bu 10, 13-14 yıl.
Ha. Ha.
10 yıl.
Ama birebir kopyası.
Ayasofya'ya bağlı koleksiyoner demek ne demek ben anlamadım.
Şimdi her koleksiyoner bir müzeye bağlı olarak koleksiyoner
Bir müzeye bağlı.
Hı hı.
oluyor.
Emanetçi.
Yani emanetçi. Şimdi bazıları Arkeoloji Müzesi'ne bağlı, bazısı İslam Eserleri Müzesi'ne bağlı. Ben de Ayasofya, o zaman o dönem müzeydi. Şimdi yine devam ediyor gerçi Ayasofya'nın müze tarafı.
Yani müze tarafı, yani sizin eserler cami değerli olmadı yani.
Olmadı.
Onlar talepte bulunursa nasıl olacak mesela? Sizden diyelim istediler.
Bir şey olmaz herhalde.
Envanter
Tabii, tabii. Bu envanterli değil ama bunun bir özelliği var. Şu anda Ayasofya'daki musluklar bu.
Yeni dökülmüş ama birebir
Bunlar anladım.
Zaten başkan yaptırtmış zaten bunları.
Ama şu anda git zaten bu çevreden dolayı da kapkara olmuş ya.
Tarihi değil.
Hani şöyle tarihi eser gibi olmuş. Orijinali bu. Buna benzer mesela.
Hı hı hı.
Bu en az 300-400 bir musluk.
Metin gördün mü? Çok güzel bir şey ya.
Tam böyle şey yapıyor. 400. Az mı?